Arkadaşlar merhaba, ben iyi eğitim görmüş bir ilkokul mezunuyum. Hatta ilköğretim 8 yıla çıktıktan sonra ortaokuldan bıraktığım için askerdeki adlarıma okur yazar falan yazdılar. Ama bu okur yazar ismi benim çok hoşuma gitti. Okudum da yazdım da hakkını verdim yani. Nasıl oldu benim cahil olmam gerekirken nasıl böyle bir duruma düştüm onu anlatacağım. Çok acayip trikler vereceğim size hayata dair. Annem Ankara'da Altın Dershane'de çok özel bir dershanede çalışıyor. Orada böyle zengin çocuklarının kadriye annesi falan gibi bir durumda. Müdüre hanım da annemi çok sevdiğinden böyle boşanmış bir kadın, çocuklarla vakit geçirmeyi de seviyor. Bize misafirliğe geliyor. Bir geldiğinde böyle yurt dışından böyle bir anahtarlık getirmiş. Üzerinde düğmeler var. Bastığın zaman ha civ civ diye lazer sesi, gülme sesi, silah sesi falan çıkartıyor. Ama bunun pili Türkiye'de yokmuş, pili de bitmiş. Abime hediye etti. Abim de böyle çok efendilik eğitimi aldığı için aldı böyle balkondaydık, pencerenin kenarına koydu. Ben çıldırdım cihaza, aldım içeriye gittim, baktım üzerinde 3 volt yazıyor. İki tane böyle zil teliyle iki tane kalem pili böyle bağladım. Bir bastım düğmeye, ha civ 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 tük tük tük. Balkona çıktım bakın oldu falan diye. Ya o yıllarda böyle bir şey yapmak bile böyle bir zeka göstergesiydi. Kadın bundan etkilenmiş. Anneme demiş ki hani çocuk da isterse sen de istersen hani bizim dershaneye burslu olarak gelsin. Bana balkonda sordular. Hani dershaneye burslu bedava gelmek ister misin diye. Hayatta ilk defa fikrim soruldu. Çok tuhaftı. Anneme baktım. Annem kafası bir işareti verince çok teşekkür ederim efendim. Tabii ki gelmeyi çok isterim dedim. Ben altın dershaneye, o pahalı dershaneye bedava gitmeye başladım. Ama bu eğitim benim başımı gerçek okulda ağır belaya soktu. Hatta okuldan böyle ayrılmak zorunda kaldım. İşin zor kısmı o yıllarda pazar günü sabahları böyle güzel sinema, çocuk sinemaları falan oluyor ve ben tam böyle uzaylılar dünyaya gelmiş, çocukla tanışmış. O anda dershaneye gitmem gerekiyor. Ablam, abim, kardeşim ha keriz keriz diye ben de dalga geçiyorlar. Böyle üzülerek otobüse binip Kızılay'a gidip dershaneye gidiyorum. Gittiğim dershane şöyle bir yer. Patron hanımefendinin oğlu Tolga, anne baba da boşandığından ikisinden de böyle kıyafetler, çok acayip spor ayakkabıları sürekli aldırıyor. Daha eskimeden bana geliyordu zaten. Abim garibe bir numara sıktığından o giyemiyordu. Hepsini ben giymek zorunda kalıyordum. Ama dershaneye gitmeye başladığım zaman yani üzerindeki kazak falan bir süre önce Tolga'nın giydiği ama kimse bana demiyor ki, hani ben biraz utanıyorum. Ama kimse demiyor ki bana ya bunlar Tolga'nın eskileri, sen fakir fakir Tolga'nın eskisini giymiş falan yapmıyorlar. Hani böyle birinin bir kıyafetini giymek falan ayıp değil. Bir de işin en garip tarafı bana bireymişim, biriymişim gibi davranıyorlar. Nasıl mı? Yani geometri dersindeyiz mesela, öğretmen tahtaya bir soru çiziyor. Bana dönüyor diyor ki Serkan sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun diyor. Ne mi düşünüyorum? Konu hakkında ne mi düşünüyorum? Bakıp böyle bir fikrim varsa söylüyorum. Yanlışsa da böyle beraber acaba şöyle mi olmalı? Sen ne dersin? Bak böyle bir şey var diye. Üzerine konuşup birlikte keşfediyoruz cevabı. Biz beraber keşfediyoruz. Öyle bir eğitim. Bir de böyle bir çocuğa sorduğu zaman böyle sen ne düşünüyorsun diye. Çocuk zengin de çocuğu. Bir fikrim yok öğretmenim diyor. Ben diyorum aa şimdi sıçacak çocuğun ağzına ooo durumundayken. Yo, öğretmen ona hiçbir şey demiyor.
Fikrinin olmaması ya da yanlış cevap vermek Tolga'nın eskilerini giymek gibi ayıp ya da suç değil yani. Ben de bir süre sonra buna iyice alıştım böyle sınıfta filan. Öğretmenim peki şöyle olsa mı acaba filan diye konuşuyorum. Parmak kaldırma filan yok. Annem de aynı durumda. Hani orada böyle 12 kişilik sınıflar, özel dershane ve o böyle küçük bir kantin var, ona bakıyor. Bir iş çözmesi gereken Kadriye Hanım diyor, gidiyor çözüyor annem. Annem bilgisayar kullanırken görünce çok şaşırmıştım filan. Biz orada biz de böyle normalde fakirler <laughs> birbirimize çok kötü davranırız ya. Anne ne var babası kalaklı filan diye evde birbirine <laughs> davranan insanlar. Orada böyle anneciğim filan diyorum. O da efendim oğluşum filan diyor. Böyle biz akşamları dershaneden çıkıp eve dönerken otobüste böyle biz oradakiler biz miydik diye birbirimize bakıyoruz. Hani <laughs> otobüste yeniden eski halimize gelip eve gidiyoruz. Ben ama sevdim ortamı. İnsan yerine konmak hoşuma falan gitti. Ya bütün zenginler şerefsiz değilmiş o filmlerde gösterdikleri gibi. Bunlar bilinçli ve zenginler. Yani sonradan görmekte galiba bir problem var ama ondan sonra başka bir videoda geleceğiz o konuya. Türkçe öğretmeni Ahmet Bey Türkçe hakkında koca koca kitaplar yazmış. Zaten dershanedeki öğretmenlerin büyük bir çoğunluğu yani konusunda böyle kitap yazarı falan böyle. Ahmet Bey Türkçe dersinde bize imla kurallarını, yüklemi, özneyi falan zorla ezberletmiyor. Müzik notalarıymış gibi imla kurallarını öğretmek için böyle okumalar yapıyor bize ve ne hissettiğimizi soruyor. X-Men okulu gibi bir ortama düşmüş durumdayım. Ya dershanede bir mikroskop var, bir odada duruyor. Ben de böyle hastası oldum, böyle evden küçük bir jilet götürdüm ve parmağımı zorla küçücük böyle bir kanatıp böyle camına koydum ve ayarladım. Bakarken bir öğretmen gördü. Aha dedim, sıçtık, bitti yani her şey, ağzıma sıçacaklar burada. Kadın geldi kafamı sevdi. Parmağımı tentürtüyor sürerken dedi ki ya dedi bak tükürüğünü ne yapacağıma tükür öyle bak. Sonra da lavaboda yıkıyordu ki camı başkaları da kullanabilsinler. Böyle parmağımı kestiğimi falan anneme söylemedi bile. Anneme şey dedi, mikroskopla oynuyordu çok ilgili, aferin maşallah falan dedi böyle. Ben diyorum Allah'ım ben ne yaşıyorum burada ya. Böyle ya eğitimin köpeği olmuş vaziyetteyim. <laughs> Mikroskopa yalnız başına dokunma hakkın var. Bir de bu iyi bir şey. Ya normal şartlarda senin bir şeye dokunman, ona değmen yasaktır. Böyle bir şey vardır bilirsin değil mi? Sınıfta kızlarla konuşuyoruz. Bayağı arkadaşız ya. Onlar bir şey söylüyor, biz bir şey söylüyoruz. Hani yan sınıfla böyle kızlara bakıyor falan diye kız meselesi yüzünden birbirimizi dövmüyoruz. Öyle bir ortam yok. Ama bir gün çok aptalca bir şey yaptığımdan kendi isteğimle dershaneyi bırakmak durumunda kaldım. O kadar aptalca bir şey yaptım ki. Ya annem küçük dayımı da işe sokmuştu. Biz fakirler böyleyizdir. Güzel ortam bulunca hemen tanıdıklarımızı da sokarız. Dayım da zaten çok efendi biri. Hani onlar da tercih ediyorlar. Aa bak bu aile iyiymiş, efendiymiş diye. Dayım da işe girdi. O sıralar temizlik yapıyor ve ya karşı kanatta dayım temizlik yapıyor ve dershanede kimse yok, bomboş. Ben de böyle bu kanattayım, kimse yok, boş. Elektrik süpürgesinin sesini duyduğum sürece tamam yalnızım diye düşündüm. Bir tane cetvel aldım, çocuğum, erkek çocuğum. Hayt huyt kılıçla böyle oyun oynuyorum kendi kafamdan, hayalimden. Sınıflardan bir tanesi böyle bir sınav için derse kalmışlar ve içeride böyle test çözüyorlar. Öğretmen de Yani hani bizde eğitim şey ya, harita karşında olsun öyle bak, yasak değil bakmak test sırasında. Kapıyı birazcık aralık bırakmış, kapının üzerine tam köşesine böyle haritayı asmış, kapı hafiften aralık. Ben de sınıf boş zannettim. Tam da coşkun bir anındayım. Kılıçla kapıya vurup "Aa!" diye içeriye girdim böyle. Harita uçtu falan. Bir anda böyle test çözen çocuklarla ve öğretmenle böyle göz göze geldik. Bir an durdular. Sonra bir gülmeye başladılar. Ama nasıl gülüyorlar biliyor musunuz? Hani o filmlerde zenginler fakire güler ya. Tam o durumdayım. Öldüler gülmekten. Kaçtım aşağıya, böyle aşağı kata indim. Dayım peşimden geldi. Oğlum dedi, sen bunlara ne yaptın? Ölüyorlar bunlar gülmekten. O kadar rezil oldum ki. Dedim bir daha ben buraya gitmeyeceğim. Hani telefon falan açtılar eve, ya gel çocuğum bir şey olmaz bak falan diye. Ben de yok dedim. Dershanede mottosu, politikası şu. Çocuk kendi isteğiyle gelmeli. Ben istemiyorum deyince kararıma saygı duydular. Peki dediler. Çok güzel bir fırsatı yitirdim. Ama orada aldığım o bir yıllık eğitim yüzünden sonra ortaokula başladığım zaman başım belaya girdi. Hani ortaokulda fotoğrafım olmadığı için hani işte ilkokuldan bu fotoğrafımı koyuyorum. Bu da ilkokuldaki arkadaşlar. Fatih Mati filan. <laughs> Ortaokula başladım ama hani Tolga'nın kıyafetleri bana gelmeye devam ediyor. Çok havalı böyle spor ayakkabıları, hava yastıklı o dönemin çok meşhur spor ayakkabıları vardı öyle, bilenler bilirler. Bir gün bir geometri dersinde öğretmen tahtaya bir soru çizdi. Daha yılın başındaydı. Ben konu üzerine düşünmeyi bildiğimden o orası öyle olsa burası da böyle olsa şöyledir diye cevap verdim. Diğer çocuklar da ama hocam biz daha o konuya gelmedik ki durumundalar. Tek doğru cevabı dolayısıyla ben vermiş oldum bu sebepten dolayı. Öğretmen diğer çocukları benimle ezdi ezdi böyle, beni övdü övdü. Bakın böyle olacaksınız, bakın böyle olacaksınız diye. Hatta bana dedi ki git şimdi yan sınıfa, ben geçen ders yan sınıftaydım. Oranın öğretmeni de beni tanıyor zaten, benim adımı ver. Dedi ki öğretmenim tahtaya bir soru çizeceğim, öğretmenimiz gönderdi, izin al dedi. Ben tamam öğretmenim dedim. Bak yanlış cevap verirsen seni oyarım gibi şeyler de söyledi. Ben gittim yan sınıfa, kapıyı çaldım. Öğretmen dedim işte öğretmenimiz gönderdi falan. Öğretmen hani dersinin bölünmesinden mutsuz ama iyi dedi, hadi çiz bakalım. Tahtaya soruyu çizdim. Nasıl çözüldüğünü söyledim ama o sınıfın çalışkan çocukları özellikle hayır öyle değil, hayır öyle değil falan demeye başladılar. Öğretmenleri bunlara kızdı. Susun bakayım, öğretmeniniz gönderse doğrudur. Çabuk çizin defterinizi, sileceğim, çabuk ders bölündü falan dedi. Ya o sınıftan biz bir kızlarla da bir teneffüslerde falan kesişiyorduk falan. O kız da çalışkanlardan biriydi. Ben de böyle öğretmen çabuk falan diye bunlara kızarken bir durumda kaldığım zaman, saçma durumda kaldığım zaman benim burası böyle olur. Böyle hani gülerim. Sanki bu gülme tutamadım, ne yapayım? Kız bana böyle bir baktı. Hani ben nasıl da doğru cevap veriyorum durumunda kaldığımdan bir daha ben ona baktığım zaman diye döndü. Bakmadı bana. Bizim sınıftaki çocuklar da bana biraz uyuz oldular.
Baktım nefret topluyorum. Hani bir derste öğretmenim dedim ki hani öğretmenim ben diğer arkadaşlardan farkım var neyi? Çünkü ben bir dershaneye gittim. Ya o yıllarda dershane yok yani. 92 mi 93 mü ne yani? O yıllarda kimse gitmiyor öyle bir şeye. Çok pahalı bir şey. Öğretmen bana sen dershaneye mi gidiyorsun? Hangi dershane falan filan dedi ve gıcık oldum ona. Ayağımdaki böyle Tolga'nın pahalı spor ayakkabılarına baktı böyle. Üzerinde ablamın seçtiği böyle blazer ceket var. Seneye seneye filan da giyerim diye kocaman böyle. O yüzden kollarını da katlamışım böyle havalı gibi duruyorum ama o yıllarda bir tane reklam var. İşte bir tane çocuk böyle kocaman ceket giymiş, okula giden bir çocuk. Reklamda diyor ki büyümesi için daha çok probis yemesi lazım diyor. Benim de kocaman ceketim olduğundan sınıftaki lakabım probis. Ama öğretmen baktı böyle kollarını ceketini sıyırmış, spor ayakkabıyla okula gelmiş, dershaneye falan giden zengin piji olarak gördü ve gıcık olmaya karar verdi. Sonra ben sınıfta bırakın birey olmayı görünmez oldum. Bir soruya cevap vereceğim. Öğretmenim öğretmenim falan diyorum böyle. Hiç bakmıyor bile artık bana. Bildiğin görünmezim. Ama Türkçe dersinde yazdığım kompozisyon başarısı okul hayatımın sonu oldu arkadaşlar. Yaz tatilinde ne yaptık diye bir kompozisyon yazılacak. Sınıfta kimsenin benim gibi bir eğitimi yok. Bir de biz evde ablam sayesinde böyle kitap okuyoruz. Hani elektrik kesintisinin bizim evde de icradan televizyonun olmadığı yıllarda şöyle bir şey geliştirdik biz. Muzaffer İzgü, Aziz Nesin'in kitaplarını böyle güle güle okuyoruz. Böyle ya da Kemalettin Tuğcu'nun işte Hırsızın Oğlu kitaplarını ağlayarak okuyoruz. İşte yorulan ya da gülme krizine giren ya da ağlama krizine giren diğerine devrediyor. Diğeri kaldığı yerden okumaya devam ediyor. Biz evde böyle bir kitap okuyoruz. Küçük dayım da gelirken eve mizah dergileri falan getiriyor. Böyle sayfalarını kapışıp mizah dergisi falan okuyoruz yani. Ahmet Hoca'nın dediği gibi iyi yazmanın kuralı iyi okumak. Böylece cümle yapısını falan da öğreniyorsun. Dolayısıyla ben kompozisyon dersinde döktürdüm. Sınıftaki diğer arkadaşlar yalandan gitmedikleri tatilin işte yaz tatilinde Alman arkadaşım oldu falan diye şu otele gittik bu otele gittik diye olmayan şeyleri yazmışlardı. Ben de o yaz Kayseri'nin dağ köyüne gitmiştim. Babamın köyüne. Orayla ilgili bir yazı yazdım. Öğretmen herkese sırayla kompozisyonlarını okutuyor. Sıra bana geldiğinde şöyle okumaya başladım. Ben bu yaz Kayseri Erciyes Dağı'nın yakınlarındaki Yazıbaşı köyüne gittim. Orada her gün abim Sinan, amcaoğlu Asım ve ben Serkan bağ bahçeye dalar hocanın oğlunu döverdik diye girdim. Sınıf bayağı bir güldü buna. İlgiyi çektim üzerime. Sonra da dedemin biz torunlarını alıp yaylaya hayvanlarla, ineklerle falan götürdüğü bir zaman orada biz böyle çakılarımızla çivi oynamıştık ve ben çok güzel çakımı geri zekalı gibi orada bırakmıştım. Sonra eve döndükten sonra da böyle güneş batmaya yakın çakıyı kaybettiğimi anladım. Abimlere falan söyledim. Onlara işler verilmişti. Ben yalnız başına dağlara gittim ve dağlarda çakımı bulduktan sonra bir şey fark ettim. Güneş batıyor. Geri dönmeye çalıştım ama eğimden kaybettim yolu ve gece dağda kaldım. Millet böyle traktörle, ışıklarla gece beni aradı. Ben zar zor bulundum ve o anıyı bütün duygularımla Ahmet Hoca'nın öğrettiği benim kitaplardan metin dilimle çok güzel okudum.
Böyle öğretmen beni nasıl alkışlattı, böyle bir edebiyat aşığı öğretmenimiz Sevim Hoca edebiyata bayılıyor. Bana bayıldı, böyle fakirlerin arasında sonunda eğitim vereceğim bir öğrencim oldu gibi yaklaştı bana. Sınıf öğretmenimizdi zaten. Dönem ödevi zamanı geldiği zaman bana Türkçeden verdi dönem ödevini. Ben de o yıllarda yanlışlıkla solcu olmuşum. Nasıl olabilir ki bu? Texas Tom Mix gibi böyle Çelik Bilek Texas gibi çizgi romanları gizli gizli okuyorum. O zamanın Avengers kahramanları gibi düşünün. Bunlar sürekli dövüşüyorlar ama biraz pahalılar, o yüzden zor ediniyorum. Kızılay'da böyle bir korsan kitapçıda bir kitap gördüm. Üzerinde bitmeyen kavga yazıyor. Kaslı bir adam var. Ben kavga, bitmeyen kavga falan deyince hani resimsiz ama yazılı olsun gene de hani dövüşlü bir kitap zannettim. Aldım. Elma İşçisi Nobel ödüllü yazar John Steinbeck'in hayatta gördükleriyle yazdığı işçi patron arasındaki kavgayı anlatan bir kitapmış. Ben de böyle girişin o kadar güzel girmiş ki devamını getirdim. John Steinbeck kitapları okumaya başladım. Yanlışlıkla solcu oldum. Öğretmene dönem ödevi sırasında yalvardım John Steinbeck, John Steinbeck diye. O neymiş öyle? Ben sana Reşat Nuri Güntekin vereceğim dedi ve Dudaktan Kalbe diye bir romanı verdi bana. Gittik Kızılay'dan aldık koca kitabı böyle. Ben okudum ve kitaptaki Kenan Bey'e gıcık oldum. Yaşça küçük, daha çocuk yaşta sayılacak Lamia'yı yanlış olduğunu bildiği halde öpüyor, öpüyor, öpüyordu. Bir de kızın hayatına ne zaman girse bu Kenan gidiyor İstanbul'a, işte keman virtüözlüğü falan yapıyor, hayatını yaşıyor. İşte Lamia bunun yüzünden adı çıkıyor. Yaşlı bir adamla evlendiriliyor. Bu adam öldükten sonra yine ortaya çıkıyor. Orada da bütün kitap boyunca Lamia'nın ağzına sıçıyor. Ben de okuyunca lan dedim bu Kenan olmasa bu kız güzeldi de hayatı güzel olurdu. Bunun üzerine bir özet çıkardım. Bir de ekstra niye gıcığım Kenan Bey'e biliyor musunuz? O yıllarda böyle ben böyle spor ayakkabı falan giyiyorum diye liseden bir tane kız Çiğdem, böyle kısa etekli Çiğdem, böyle herkesin hastası olduğu Çiğdem, Erol üzerinden bana çıkma teklifi göndermiş. Erol inanamayarak geldi. Oğlum Serkan, şu Çiğdem var ya sana çıkma teklifi gönderdi lan ben de dedi. Ben baktım Erol böyle rol yapamaz, gerçek herhalde dedim. Gittik Çiğdem'le falan konuştuk böyle. Oha, Çiğdem benim sevgilim olacak. Acayip bir durum. Senin popüler kızı ve arkadaşları falan da var ve yani biz bu durumu ama kontrol edecek durumda değiliz Erol'la. Bu haberi sınıfın yakışıklısı Tom Cruise'a benzeyen kısa boylu Alper gördü, geldi ve hani dedi beyler siz bunu kontrol edemezsiniz. Hani biziz artık bundan sonra üçümüzüz. Serkan sayesinde işte bu popüler kızların arasına giriyoruz ve ortamımız dövüşecek kararı aldık ve okul çıkışında Çiğdem, Erol, Alper ve ben bizim evin o tarafa doğru gidiyoruz. Zaten kızla yolda böyle karşılaşıyorduk biz, böyle arada bir göz göze geliyorduk filan. Ben oradan tanıyor filan zannettim. Bizim evimizin o tarafta oturuyor, Demet Evler'de. Oraya doğru yürürken kız dedi ki buradan yürümeyelim, şu bir arka sokaktan geçelim dedi. Ben de dedim ki tamam yani sen oradan gitmek istiyorsan ben seninle ölüme giderim, manyak mısın sen? Ama ölüme gidiyormuşum, haberim yok. Bir arka sokaktan geçerken yahu orada bir kahvehanenin önünden geçtik. Kahvehaneden böyle yaşça büyük, bizden büyük genç bir işte 20'li yaşlarında 25 yaşında falan bir adam çıktı ve Çiğdem dedi. Ben eyvah dedim abisi falan. Çiğdem gitti bununla konuşurken falan. Ben gideyim hani dedim Abicim hani arkadaşız sadece filan diyeyim diye yanlarına giderken bir şey anladım. Bunlar sevgililer. Çiğdem de bu çocuğu kıskandırmak için bir gerizekalıya ihtiyaç duymuş. O gerizekalı da benmişim. Kemal Sunal'ın filminde var ya, kızlar karar veriyorlar böyle. İşte arkadaşlarını satabilecek birazcık gerizekalı olacak. Ya bu kedi tüyleri var ya. Çocuklar <laughs> her yer kedi tüyü. <laughs> Görünüyor mu bilmiyorum ama arada bir gözümün önüne geliyorlar. Çocuk benimle sevgili olduğunu öğrenince beni dövmeye başladı. O sırada bizim o Alper, Tom Cruise Alper kaçarak uzaklaştı. Erol kaçmadı. Kahveden birkaç kişi daha çıktılar. Erol'la beni hayvan gibi dövdüler. Büyük dayak yedik. Sonra böyle evlere doğru giderken ikimiz de ayrıldık böyle. Ben bizim eve doğru yürürken böyle gururum da kırıldı, ağlamaya başladım. O yıllarda benim abim yeni vefat etmişti ve ya o böyle milliyetçi böyle Nizam-ı Alem ocaklarına falan giderdi ve Nizam-ı Alem ocaklarının gençlik kolu başkanı Mustafa abi, abimin çok yakın arkadaşıydı. O öldükten sonra ben böyle işte bana şey diyordu, sen bana emanetsin falan diyordu. Ben Sinan'ın, hani ölmüş olan Sinan'ın kardeşiyim. Ben eve doğru giderken Mustafa abi beni gördü, geldi, kim dövdü seni dedi. Ben ağlıyorum falan, böyle dayak yemişim. Ya o kahve Kürtlerin kahvesi deniyordu. Ben dedim ki Mustafa abi beni Kürtler dövdü dedi. Mustafa abi ne? Dedi ne? Dedi, çıldırdı. Sen dedi akşamleyin Demet Parkı'na gel, o diğer dayak yiyen arkadaşını da al. Ben seni ocağa götüreceğim, çözeceğiz biz bu işi dedi. Ben oradan Erol'a gittim ve Erol'a durumu söyledim işte Mustafa abi çözecek durumu falan. Kızın yanında dayak yemek de zoruma gitmiş durumda. Biz akşama kadar Commodore 64 oynadık Erol'ların evinde. Akşamleyin de böyle çıktık, Demet Parkı'nın önüne gittik. Bizi vişne çürüğü renkli siyah camlı bir tane doğan görünümlü Şahin aldı. Şentepe'de böyle kocaman bir kahvehaneye götürdü. Ocak orasıymış. Abim de oraya gidermiş. Ya ben hani Sinan'ın kardeşi olarak, dayak yemiş olarak oraya gittim ve orada böyle reis, ocak başkanı benimle konuştu böyle, adamın elinde yüzükler falan var, kıllı el. Ben de işte böyle oldu şöyle oldu hani sevgiliyiz falan demedim. Anlatıyorum, adamın yüzüne bakamıyorum. Adamın elleri böyle erkekim ben erkeğim falan diyor. Ben çekindiğimden adamın ellerine bakıyorum sadece. Ellere anlattım durumu. Eller dediler ki haydi binin araçlara. Bir sürü araç, kamyonet, adamlar doldu. Demet evlere, kahvehaneye gittik ve ya o kahvehane Kürtlerin kahvehanesi deniyordu ama bizim bir anda oranın önüne çektiğimiz zaman kahveci adam böyle bir anda Kürtlüğü bıraktı. Bembeyaz oldu böyle. Beyaz Türk'ten daha beyaz oldu. Esmer bir abiydi. Hani rengi attı. Hani çocuklar nerede diye söylendi. Çocuklar evinden bulunup getirtilip benim böyle çok yakınıma, personal space'ime sokulup özür dilerim kardeş, özür dilerim kardeş diye özür dilettirildi. Ertesi gün okulda hani Çiğdem'in yanına gittim konuşayım falan diye. O da böyle olayı olmuş kız, zaten yapacağını yapmış o. Olaylı kız o ve bana ay ben sana konuşmak istemiyorum falan filan dedi. Çocukla o dramatik dandik ilişkilerine devam ettiler ama Ben de dayak yedim, çocuk da dayak yedi. Çiğdem'in yaşıtı benim, o yaşça büyük diye hissettiğimden keman virtüözü Kenan Bey'e de nefretimi kustum açıkçası. Hani vurgulu, imlalı öğrendiğim bütün bilgilerle Kenan Bey'in ağzına sıçtım. Edebiyat aşığı Sevim hocamızın en çok sevdiği kitapmış o. Kadın benden nefret etti. Tiksindi benden. Yüzümü bile görmek istemediğini söyledi. Kafamda böyle paraladı o dönem ödevini. Yırttı hatta ve beni sınıfta bıraktı. Türkçeden bıraktı. Türkçeden kalınca komple sınıfta kalıyorsun. Ya ben de eve o karneyi nasıl götüreceğim? Zaten karnedeki bütün notlarım kötü. Bir tek din iyi. Niye biliyor musunuz? Din dersinde öğretmen bir okuma parçasından bizi sözlüğe tabi tutuyor. Allah'ın varlığına kanıtlar diye bir sözlü. İşte arıların petekleri altıgen yapması, dağların yürümesi gibi Allah'ın varlığına kanıtlar olan bir okuma parçası. Herkes sırayla çıkıp işte tek tek ezberden okumaya çalışıyor. Ve sıralamayı kaçırırsan falan bile notunu kırıyor senin. Ben de hiç çalışmamışım. O sırada da ezberleyemeyeceğim. Böyle bir konu üzerine düşündüm. Tahtaya çıktım. Öğretmenim dedim, Allah'ın varlığına kanıt ararsanız Kur'an-ı Kerim yeter dedim. Öyle büyük bir laf etmiş oldum ki öğretmen çocuklara dedi ki geri zekalılar işte budur dedi. Bana sordu sen bunu nereden biliyorsun filan. Dedim benim annem hafız. Gerçekten de annem böyle Kur'an'ı ezberden okurdu bayramlarda filan, böyle öyle hafızdı yani. Bir de hani Kayseri'de filan gittiğim zaman camiye mamiye ben çok gönderildim, biliyorum durumları. Din öğretmeninin gözdesi oldum ondan sonra. Eğer biri böyle sıranın üzerine çıkıp işte namaz kılacaksa o öğrencisi ben olduğumdan din dersim 10. Ama diğer dersler ne yaptı? Öğretmenler öğretmenler arasında benim hakkımda zengin piçi dershaneye gitmiş diye kulis mi yaptılar ne olduysa bütün derslerim kötü. Ya resim dersinde resim çiziyorum, arkadaşlarınkini de çiziyorum, arkadaşlarınkini de çizdim diye öğretmen bana bir onlara 10 falan veriyor. Beden dersim bile ayağımdaki süper pahalı yandan açılmalı spor ayakkabılarıma rağmen kötü. Ben bu karneyle bütün dersler kötü. Bir de altta kaldı yazıyor. Bir de böyle sınıf öğretmenimiz başarılı olması için daha çok çalışması gerekli falan yazmış. Ben bu karneyi eve nasıl götüreceğim? Oradaki kırmızı harflerle yazılmış kaldı yazısını görünce zaten benim başıma aşağı kaynar sular döküldü. Kardeşim yıllar sonra bu konuyu ona anlattım da seni nasıl sınıfta bırakırlar? Evde Kadriye var, bunu nasıl yaparlar sana? Nasıl yaparlar? Annem o kadar eğitim aldırmış bana, o kadar çalışmış etmiş filan. Şimdi ben böyle bir başarısız karneyle gidince benim okumayacağım belli oldu. Bir de böyle hani devlet parasız yatılı gibi sınavlara girdim. Orada da geri zekalı gibi kaydırma yapmışım. Onlar da kötü geldiler. Benim okumayacağım belli olunca beni otosanayiye gönderdiler, tamam mı? <laughs> Güzel hikaye değil mi? Bu bana çok şey kattı arkadaşlar. Bir, ezberci, ezici okuldan kurtulmuş oldum. Ondan sonra ben eğer bir aletle uğraşacaksam hilti olsun, forklift olsun, ne olursa olsun oradaki o mikroskopla uğraşma hakkım vardı ya, dokunma hakkım vardı ya. Ve dokunup insan dokunuyor. Bu da ben de insanım diye baktım, çabuk çözdüm. Ya da ne bileyim akışkanlar mekaniği okumak çok da zoruma gitmiyor benim. Çünkü sınava girmeyeceğim. Biri de beni zorlamayacak. Ben bu konu hakkında ne düşünüyorum diye bakıyorum. Bernoulli ilkesinin nasıl çalıştığını görünce vay be falan diyorum. Hoşuma gidiyor yani. Yani altın dershanede aldığım eğitim metodu hayatım boyunca benim çok işime yaradı ve Ben okur yazar biri olarak mizah dergilerinde falan 10 yıl falan böyle karikatürler, çizgi romanlar çizdim. Girdiğim firmalarda falan böyle diplomasız halde diğer herkesten çok önde oldum ve böyle diplomasız yürüdüm yani. Size de demem o ki ya kendini birey yerine koyacaksın. Konuya bakacaksın, ben ne düşünüyorum lan bu konu acaba ne diyeceksin? İnsan kendisini hakir gördüğü için öğrenemiyor. Bir de zorla yapınca eğitimi kafaya zorla sokmaya çalışınca öğrenemiyorsun. Uzay mühendisliği okumuş arkadaşım var. Annesi kıvanç duygusu duyacağı için çocuğu buna zorlamış. Adam yaşı büyüdükten sonra doktorasını yapmış, doktora diplomasını almamış. Nefret ediyor kıvanç duygusundan. Annesi edebiyat öğretmeni olan bir arkadaşım var. Çocukken buna hiç sevmediği klasikleri zorla okutmuş. Sen bunları okuyacaksın, adam olacaksın. Zorlayınca beyin reddediyor. Çocuk şu an böyle sinema filmi izlemiyor. Kitap gördüğü zaman tiksiniyor. Altın Dershane'nin sitesine girdim. Reklam filan işbirliği filan değildir ha valla. Altın eğitim kurumları olmuş. Siteye girdim. Sitede <laughs> mikroskopla bakan çocuk var. Gördüm mü? Duygusal mı? Ya ağlayacaktım ya gülecektim. Güldüm anasını satayım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bana bir yıl verdiğiniz eğitim için. Gerçekten keşke gelmeye devam etseydim. Biliyorum ben şey yapmazdınız bana böyle. Geri zekalı sınıfa tekmeyle girdi diye ezmezdiniz beni ama o yıllarda çok utandığımdan gelemedim bir daha. Tolga sana da çok teşekkür ederim arkadaşım. Çok güzel kıyafetlerim, ayakkabılarım oldu. Acayip havalı ayakkabılara <laughs> sahip oldum sayende. Hala varsa yaşıtız da hala alabilirim. Bak sarı kazak, fotoğraftaki sarı kazak hala üstümde. <laughs> Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Tabii ki de her YouTuber gibi ne diyeceğim? Bu kanala abone olun bir yerlerden diyeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.